Canberk, geride bıraktığımız sezonlara nazaran bu sezon oyunu daha çok biraz daha kendi yarı sahasında kabul eden bir Bursaspor var. Bu da bir kaleci olarak senin için tehdit.
Evet.
Ee, bu kadar kalesinde pozisyon gören takıma rağmen yine de iyi işler çıkartıyorsun. Kurtardığın gerçekten çok önemli puanlar var. Ee, biraz oyun yapısını değerlendirir misin? Bir kaleci gözüyle.
Evet. Evet. Şöyle söyleyeyim abi, zaten kadromuz hani kısıtlı. Hani oyuncular da kısıtlı. Herkes zaten elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yani takım halinde oynamaya çalışıyoruz genelde. Hani bunu zaman zaman yapamasak da hani yapmaya çalışıyoruz genelde. Hani herkes elinden geleni yaptığı sürece hani olan bu kadar oluyor yani.
Ee, Bursaspor hem Adıyaman hem Serik maçlarını kazandı. Ee, onun ardından bir Kırşehir mağlubiyeti oldu. Bu hafta da Kırklareli deplasmanına gidecek. Yani güzel bir hava yakalamıştı aslında Bursaspor ama bu Kırşehir maçı biraz sanki böyle bir ivmeyi kırdı. Ee, siz oyuncu olarak ne hissediyorsunuz?
Ya tabii ki de abi çıkışımız çıkışımız çok iyiydi ama tabii ki de bu mağlubiyetler yani takım içindeki havayı bozmayacak, yani bozamaz da.
Takım içi havayı sormak istedim.
Hani kimse o karakterde bir insan da değil yani. Bozmayacağımızı da düşünüyorum. Hani biz tekrardan ayağa kalkıp yolumuza devam etmek istiyoruz yani. O maçlara nazaran.
Son üç sezon veya dört sezon oldu Bursaspor'un kalesi Vakıfköy'e emanet. Ee, siz de Deniz'le yine burada aşağı yukarı aynı yaş kategorisinde.
Evet abi. Hı. Evet.
Uzun süredir bir rekabetiniz var Deniz'le bu sezonda. Yine aynı şekilde.
Evet abi.
E, bu, rekabet, bu rekabet hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Ya bu rekabet yani bizim gelişimimizde yani bizi çok büyük bir rol oynadı. İkimiz hem ben onu ittirdim arkadan, o beni ittirdi. Hani bu sürekli bizi hani daha çok geliştirdi ikimiz açısından. Hem Deniz kardeşim de hani karakter olarak müthiş bir insan. Hani senelerdir beraberiz zaten. Hani bu karakterle de birleşince el ele verip daha uzun süreler inşallah Bursaspor'un kalesini koruruz.
Geçtiğimiz günlerde yine sizin meslektaşınız e, A, A, milli, tak şey, e, milli takıma çağrıldı. Burada beraber de antrenman yapıyorsunuz Kerem Ateş.
Hı hı. Kerem Ateşli.
Taraftarların aslında dikkatini çekti. Kerem hakkındaki görüşlerini öğrenebilir miyim?
Yani Kerem genç, e, daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani çok yetenekli bir kaleci, iyi bir kaleci. Ona nazaran Talha da öyle. Talha da milli küçük yaş kategorilerinde oynadı, o da milli takımlarda. Hani ikisi de çok iyi kaleci. İkisinin de çok iyi olacağını düşünüyorum. Ama Matişli de hani gelecek vadeden, hani fiziken de yani yetenek olarak da gelecek vadeden bir kaleci yani. Çok yetenekli. Yani biz de sürekli zaten hocalar olsun, hani bizler olsun üzerimize düşen görevi Onun üzerinde yapmaya çalışıyoruz yani onun gelişimi açısından her anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Tamer Hoca ile devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Vakıfköy'de de onunla birlikte çalışmıştınız.
Evet. Küçüklükten beri onunla da Allah razı olsun yani o da çok yardımcı oldu bizim üzerimizde. Hani artık hani o bizi, biz onu hani çok iyi biliyoruz yani. Hem çalışma stili olarak hem şey olarak pozisyonlar işte maç bilgisi olarak falan. Hani çok bize yardımcı oldu. Allah razı olsun. Uzun senelerdir hem benim hem Deniz'in hem Talha'nın hem Kerem'in dördümüzde de çok emeği var. Hani başka hocalarımızın da emeği var tabii ki de. Onları da geçmemek lazım. Ama tabii ki de Tamer Hoca'yla da eskiden gelen bir tanışıklığımız olduğu için sürekli küçüklüğümüzden beri bizi tanıdığı için hani bizim açımızdan daha iyi yani.
Zaman zaman oyundan kopan bir Bursaspor var saha içerisinde. O sırada da sanki bir taraftar eksikliği göze çarpıyor. Ee, taraftarın biraz daha ittirmesi gerekiyor sanki.
Evet.
Zaman zaman da protestolara maruz kalıyorsunuz. Ee, bununla alakalı birkaç bir şey söylemek ister misin?
E abi şöyle e, protestolar açısından hani bu bizi hiçbir zaman hani kendi aramızda da konuşuyoruz. Sezon sonuna kadar hani bu bizi hiçbir zaman düşürmeyecek. Hani mental olarak da. Hani biz sadece işimize odaklıyız yani. Tabii ki de taraftarımızın gelmesi hani bizim için daha çok daha iyi olur. Hani evimizde hani maç kaybetmeyiz. Yani daha çok böyle taraftarı geldiği zaman bizi daha çok motive ediyor. Hani açıkça söylemek gerekirse. Hani daha fazla taraftarın bizim hani açımızdan daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani bu protestolar açısından da hani pek hani etkileneceğini sanmıyorum ama hani biz sadece işimize odaklıyız saha içinde. Hani iyi şeyleri alıyoruz, kötü şeyleri kulağımızı tıkıyoruz yani. O yüzden sadece iş odaklı çıkmaya çalışıyoruz. Tabii taraftar da bizim arkamızda olduğu sürece hani bu kopmaların olmayacağını düşünüyorum yani.
Murat Hoca ile devam ediyorsunuz, Murat Sözkesen'le. Ya, takım içerisindeki hava nasıl Canberk?
Ee, Murat Hoca'yla hani geldiğinden beri hani tempomuz çok iyi arttı yani. Daha çok antrenmanlarda falan da hani taktik açısından antrenmanların performans açısından da daha iyi oldu bizim için. Hani e, şu an iyi bir ortam var, iyi bir hava var. Hani hem Murat Hoca bizi hem mental olarak hem taktiksel olarak hem performans olarak çok iyi hazırlıyor. Yani tabii ki de bu gene iş bize düşüyor. Yani biz de onun meyvelerini almaya çalışıyoruz yani.
Bir Kırklareli deplasmanı var. Ardından Zonguldak Kömürspor gelecek. Ee, Zonguldak maçından sonra e, puan durumuna baktığımızda biraz daha zorlaşıyor sanki fikstür. Yani Bursaspor için de bu hem geride bıraktığımız üç hafta hem de önümüzde oynayacağımız iki hafta, beş haftalık e, güzel maç kazanılabilecek bir seri vardı. Ortada on beş puan var. Bursaspor şu anda bu puanların altısını aldı, üçünü bıraktı. Geride kazanılacak bir altı puan daha var. Fikstür kolaylığı bakımından.
Evet.
Ee, Kırklareli maçına da bu arada taraftar yasağı kalktı. Eminim ki Bursaspor taraftarları da Kırklareli'nde yerini alacaktır.
İnşallah.
Ee, onlara bu iki maçlık periyot için bir şeyler söylemek ister misin?
E, abi iki maçta da zaten hani e, şöyle söyleyeyim, hani kazanılmayacak hiçbir maç yok. Hani kazanamayacağımız da hiçbir maç yok.
Gerçekten öyle bir lig ama.
Hı hı, evet. Hani hiçbir takımı da küçümsememek de gerekiyor. Hiçbir takımı çok büyütmemek de gerekiyor. Hani e, sadece hani alabildiğimiz puanları hani böyle almak istiyoruz yani o yönden. Yani devre arasına kadar da hani toplayabildiğimiz kadar çok böyle puan toplamak istiyoruz. Yani bu devre arası da çok önemli bizim için. Ee, o yüzden hani önümüzdeki maçlarda hani takvim, maç takvimine baktığımızda hani bu elimize gelen fırsatları iyi değerlendirip kazanmak istiyoruz tabii ki de. Hani bu bizim için ileride daha iyi olacağını düşünüyorum lig boyunca. Hani işimize yarayacak daha uzun bir süre. Yani bunları kullanmak istiyoruz. Hani önümüzdeki maçları, kazanabileceğimiz maçları devamlı kazanmak istiyoruz. Hani ne böyle yani takım ayırt et, ta-, takım ayırt etmiyoruz yani hiçbir zaman. Hangi takım gelirse elimizden geleni yapıp kazanmak istiyoruz. Mağlubiyet <laughs> istemiyoruz yani.
Canberk, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.